Şiddet, sokakta önlenemeyen bir güvenlik ihtiyacı ve olayın sonunda yakalamanın sonucunda da adliyeye yapılan intikalle birlikte yargılamada suç işleyenlerin yakınlarının tehditleriyle karşılaşan mağdurlar, müştekiler iş başka bir noktaya gitmeye başladı ki Güngören olayına geldiğimiz zaman da yine aynı şekilde okuldan ve eğitimden uzaklaşmış bir 18 yaş altı çocukların sokakta 17 yaşında bir çocuğumuzu, gencimizi, ergenliğe yeni girmiş bir vatandaşımızı maalesef neden bana baktın, nasıl böyle bakarsın, yan baktın, ileri baktın bahaneleriyle onlarca kez bıçaklamak suretiyle ölmesine sebep oldu. Şimdi bu olaylar gün geçtikçe artmaya ve hikayeler, anılar birikmeye, yani aileler adına üzücü anılar olarak ortaya çıkmaya başladı ve bununla ilgili ülkeyi yöneten siyasi iktidarın ve iç güvenliği sağlayan İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, aynı zamanda Aile ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ilgili genel müdürlüklerinin, Sağlık Bakanlığı'nın ilgili genel müdürlüklerinin hepsinin bir şekilde bir araya gelip çözüm üretmesi gerekiyor Burcu Hanım. Yani ben her zaman söylüyorum, güvenlik literatüründe ve dünya güvenlik prosedürlerinde suç oluştuktan sonra suçu ortaya çıkarmadan ziyade suç oluşmadan önleyici tedbirler ve istihbarat faaliyetleriyle suçu önlemek anlamında eğer çalışma yapılıyorsa başarılı olunur. Yani gereği yapıldı veya gereği yapılacak mottolarıyla çekilen videolarla ülkede suçu önleyemezsiniz. Bakın sokaklarınızda bu olaylar bitmiyor. Yarın başka bir şiddet dalgasının gelmeyeceğinin garantisini kimse vermiyor, veremiyor. Her zaman söylüyorum, suçun önünden giden kolluk zihniyeti olması gerekiyor. Suçun önünden gitmek ne demek? Çağın gereklerine uygun olarak suçu anlamak, suçu verilerle birlikte analiz etmek, ettiğiniz bu analize göre de tedbirler alıp önleyici çalışmalar yapmak suretiyle engellemek. Şimdi herkes biliyor, dark web, yani dark internet diye bir yapı var. Gençlerin arasında sosyal mecralardan ismini vermemizde sıkıntı yok. Bir TikTok diye bir sosyal medya var. Bu sosyal medyada dönen o kadar şiddet içeren, elinde silahlı, sokakta sokak çetesi özentileri yapılan videolar dolaşıyor. Türkiye'de de dolaşıyor bunlar. Dünyada değil, Türkiye'de dolaşıyor ve bu kişilere müdahale edilmiyor. Bunların, buraların sanal polis devriyeleri dediğimiz polis ekipleri kurulmak suretiyle takip edilerek bu şekilde eline silah alıp, kesici, yaralayıcı, bereleyici aletler alıp, videolar çekip bunları toplumla paylaşanların da yakalanıp gerekiyorsa adliyede yargılanmaları, gerekiyorsa idari cezalarla ve yaptırımlarla tedbir alınması gerekiyor. Bu tedbirleri